Sen ne gibi hakkın var özel hoca üzerinde?
Ben de dedim.
Kanka bana hakkını helal etmediği için hakkını helal etmiyorum ben de yani sebep.
<laughs> O ne abi?
Oğlum Nereye helal etmiyordu?
İçeri kaynağı amına koyayım.
Sen kopya mı çektin dedim. Şöyle bir durdu.
Yok canım.
Spike yerleştirildi.
Ama
Lala adam kurdu la.
Bekir, senin de hocanın üzerinde hakkın var. Hocam beni görünce gülüyorsunuz tipe bak be he he deseydin. Senin götüne gülmüştü orası çocuğu, hatırladın mı?
Bir düşman kaldı.
Neyime güldüydü hela.
Bekir dedi ki hocam dedi geçen sene 25 kaç aldım kaldım dedi. Bu sene kaç aldın dedi. Bu gene 25 deyince hoca güldü. Yani bir ortalama var. Onun kat kat üzerinde bir ortalama çıkıyor ortaya yani.
Yo olabilir belki. Niye olmasın ki yani? Herkes çalışmış atıyorum. O ihtimal hiç düşünmüyor.
<laughs>
Herkesin düşük alması için hazırlanmış bir.
Kanka o ihtimal cidden herkes evden sınava girince mi gerçekleşiyor?
Dön dön dön.
Hocam ben pijamayla çözünce
Ananı bacını.
Bomba dostum yolda.
Furkan dediği ananı bacını dediği yerlere koysana.
Koyuyorum.
Remix yaparsın ananı bacını.
Bak ben K'leri G diye okuyorum. O biraz beni rahatsız ediyor. Diksiyonum bozuk anasını.
Bende de o problem var.
Kanka ananı alayım dersin.
Çok
Geçen kim biri burada diksiyon çalışıyordu da aslında kalemle.
Ahmet.
Sen de öyle yap.
Aha ne
Ne? He, Graves cosplay diye de atarsın snap'a buna.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Mi aradın?
Bir şey geliyor la bir yerden. Ananı avradını. Bak gene bir yere attılar. A mı?
Yok A değil.
A değil mi?
Aklıma Tayfun'un video çıkışı geldi.
Silindi.
Biz de Burak arkadaşlar. Biz de yani.
Yanımda burada. Mouse gitti geldi.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Burada bekliyor.
Görüyorsun değil mi?
B girişinde.
Bu yavşaklar oyun oynuyor, sen ders çalışıyorsun.
Kanka herkes emeğinin karşılığını alıyor, ne olacak?
Siktir lan. Kopya çekiyor.
Hakan'ın da ifşası var artık.
Hoca çocuğu.
O ne la?
Hocaya mail attım, o kadar nazifim ki. Dedim hocam kabul etmeseniz olur, finalde çalışırım.
Nazif mi? Naif oğlum bu.
Yok nazifim. Niye biliyor musun? Naif
İşte.
Nazif Nazif hak ÖSYM ÖSS.
olsam böyle devam ederdim. Yok.
Eğlenmeye hazır mıyız?
<laughs> Mail yolladığım gibi anasına söyledim. Temizlik.
Bu ne la? Ananı avradını. Öldüm öldüm.
Bir düşman kaldı.
Patrick!
Berke sen o eve bak. Evin arkasına bak Berke.
Belki evin arkasına bakmasın ama ne yapalım.
Tamam lan.
Adam bırakmadık ki.
Bekir Kings. Berke değil.
Bu Hero'nun E'si çok güzel ya. Ultisini boş ver de E'si çok güzel.
Hamsi değil Allah'tan.
Ne? Ne?
Az önce bir hamsi geldi de kardeşim. Gelmez olaydı.
Ha 4 değilsin ona ha. Ha adam burada ya.
Benden kötüydü o derece.
Lan ne diyorsun?
<laughs>
Son 30 saniye.
Ha ben de öyle dedim aynı.
Bir rotate'leyebilir.
Son 10 saniye.
Parası var yine de istiyor. Yine belki atarlar diyor. Hakan da öyle. Belki atarlar.
Çanta yolda.
Oğlum ben hak ediyorum ama bunu. Adamı aldım, adamdan alınca da adam vuruyorum.
Spike'ı kim nerede gördü acaba?
Spike bizde, Spike bizde, gel gel.
Oğlum karşı takım çok kötü, eğlenemiyor. Aha.
Bir iş gördü, gel bir iş gördü.
Bomba dostum yolda.
Ama
Berke can bassana Bekir.
Çaktım.
Nerede?
Bir düşman kaldı.
A'da.
kusura bakma.
Alın.
Hakkını helal et.
Ananı.
Helal olsun. Ben zaten info almak için çıktım.
He. Sıkıntı yok o zaman.
Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Zınk. İyi bu güzel video olacak gibi.
Teslim olabileceklerini mi sanıyorlar? Devam.
Oha Toran Bey. Kameralarımıza göt dediniz.
Kamerama. Konuşamadım.
Kanka. Barcelona Barcelona.
Çanta yolda.
Oğlum şu Q'da silah değiştirecek sanıyorum her seferinde. Bombayı atıyorum iki kere patlatıyorum. Korkuyorum ya.
Çanta yolda.
Al.
Adama tek attım la.
Bekir sen çok iyisin.
Kanka bu oyunun eğiminde bir basitlik var ya.
Bekir yeteneksiz olduğunu biliyor ya.
Sanki eğim kafaya gittiği zaman kilitleniyormuş gibi geliyor.
Bekir ilk defa adam vurabildiğim bir oyun buldum lan.
Doğru diyorsun ha.
Bir düşman kaldı.
Bir de görüyormuş ya beni.
Bu sonuncusuydu.
Wolf'cülerin gözü yaş.
Sage'in duvarlar düşüyor.
Var ya deli oynardım ha. Zeki Kurt main'dim. Deli Kurt oynayanlar da orospu çocuğu yazıyordum hep.
Zeki Kurt SP ile mi çalışıyordu lan? SP bir şey.
Kanka.
La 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 la.
Can emiyordum.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Yoktu.
Nereye gitti
Canı azdı ama değil mi? Canı azdı. Bir şeyi azdı.
Zeki Kurdun
Fazlaydı canı az.
bir de doldurulan şey vardı ya, o azdı.
Mana.
Bomba dostum yolda.
Hayır, doldurulan kendin emiyordun zaten.
Lan nasıl vuramadım onu?
O fazlaydı kanka, normalde 100 oluyorsa onda 200'dü. Ama kükreyemediğin için işte adam kesmen gerekiyor.
Doğru, tam tersi canı azdı.
Canı az, SP'si fazla.
Deli kurdun 200'e 99'da abi alıyorsun. Girişte şeyin oraya geçiyorsun.
Kanka
Bir düşman kaldı.
Hah, deli kurt, nefret ediyorum. Ama bir de gardiyan kurt oynayıp bu çok yavaş yazanlar vardı. Ananı sikeyim, deliriyordum.
Artık patırtı yapabiliriz. Hepsi geberdi. Ölmeye neden bu kadar meraklı?
Çanta yolda.
Bir tane de takla atma item vardı. Takla atarak vur. Bazı kutuların kendi özelliği, bir de onu markette satıyorlardı öyle. Allah, mouse çok seri gidip gelmeye başladı.
Oradan bir şifa gönder.
Kaçış yok.
Bekir. Birden fazla düşman görüldü. Şimdi bir kız var, tamam mı? Çok iyi anlaşıyorsun. Çok mutlusun. Sevgili olacağınız
Anasını satayım.
Ama arkadaşın.
Yok. <laughs>
Laf bana gelecekti. En iyisi kendime sallan.
Hayır hayır.
Aa, adam içeride lan.
Başka türlü sadece küfürde kalır çünkü. Fiile dökmek isterim.
Yok oğlum niye söveyim oğlum? Ben öyle bir insan değilim ki.
Niye?
Allah Allah, ben öyle bir insanım herhalde ya. Ben söylerdim o kadar. Oğlum Bekir bu konuda yalan söylemez. Bekir şey, delikanlı. Düşünüyorum. Tayfun da bana bakıyor.
Da o
Bir şey mi dedi? Orospu çocuğu amına sikeyim.
adam göremiyoruz bir durun ya.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Gözünü mü kapatıyordu amına koyayım?
Kanka çok
Böcek gördün mü ezeceksin.
Tayfun.
Karşı tarafta Hasan Çelik var la. Fur.
Tayfun. Çiğ köfte yemeye gidelim mi lan?
Abi.
Oğlum az önce yedim lan. Üf.
Lan oğlum bizim burada yok.
Ben de bir dürüm yedim. İkinci kesmedi.
Bir şeyler patlatmam lazım.
Birinci bir tanesi kesmedi, ikinciyi yiyorum.
Yavşak zam getirmiş ama ya. 5 liraya yiyorduk, 7,5 lira verdim dürüm ayranı.
Oha. Ben de aynı 5 lira verdim, ayran vermedi diye anasına sövdüm adamı.
A. A.
Ya Bekir
Hepsi A. Hepsi A.
Arkadaşlar 25 lira.
şunları şuradan çıkarıyorsun.
Abi bizim burada her yer 5.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayranla.
Ayranla da 5 lira olan var, ayransız 5 lira olan da var.
Bizim burada 2 3,5 lira olan da var ama şey gibi oluyor.
Aldım.
Oğlum, nasıl vuram?
Furkan'la serçe parmağı gibi oluyor.
Av başladı.
He. Yarrağı gibi deseydin herhalde yok diyecek.
Aha, o yüzden dedim en iyisi var olan bir şeyden örnek.
Spike yerleştirildi.
Furkan beyninden örnek vermedi lan.
Oğlum siz kahpesiniz. O ne? Dondum dondum, ekranım gitti.
Lan var ya gece olmasa onu birinde yarrak gibi bir bağırıp çok içimden geldi de.
Çanta yolda.
Ortam müsait değil.
Düşman görüldü.
Bekir,
Ayakta kalan son
Arka gelmiş.
videosu çekmen yok mu?
Eller işlere.
Efendim?
Furkan'ın Metin 2 videosu çekmesi yok mu?
Savaş istiyorlarsa karşı çıkacak değiliz.
Evet arkadaşlar, hayatım boyunca
Yok. Oğlum hepimizin parası aynı lan.
Ben bu oyunda AP kullanamıyorum ya Bekir.
İyi bana versen o zaman onu.
Yok.
Kanka bu oyun AWP'si CS gibi değil ya. Biraz şey movement farklı.
Size bir şey diyeyim mi? Size bir şey diyeyim mi? Wolf Team'in aynısı ha. Harbi diyorum bak.
Ya Hako bok atma ya.
Oğlum kötü manada değil. Wolf Team'in AP'siyle bunun AP'si aynı.
Benziyor evet.
Ya burada Nizi'de AP'yle tek atamayan
Çanta yolda.
A var.
oyunlar, dandik oyunlarda oyuncu olup kendini gangsta sanan adamlar burada bana caz yapıyor ya.
Kalabalık. A geliyor.
Söndü.
Beko, you are my friend.
Yes yes.
Bomba dostum yolda.
Koş aslanım.
B'ye kim bakıyor?
Allah-u Teala.
Düşman görüldü.
Çanta yolda.
Apo sen neyi demişsin ha? Bir şey indirmeyi deneyim falan yazmış.
Bir düşman kaldı.
O ne?
Biri gitti.
Kanka ben onu private sandım. Öyle cevap verdim. Ondan sonra dedim ki ananı ki bura private değil, indirmedim bir şey de yapmadım.
Son 30 saniye.
Ora private değil miydi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Allah'ım gerizekalı.
Emre.
Ananı bacını.
Şu WhatsApp'a, Instagram'a.
Arkadaşlar e-spora geri dönüyorum. Bekleyin beni, Naruto tokatlayacağım.
Spike yerleştirildi.
Öğretici mod. <laughs> Öğretici mod.
Şş, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika, Bekir'in neden başladığı anlaşıldı.
Yo, tamamen tesadüf.
Beko kesinlikle Bekir yani.
Direkt altında altında.
Yoksa sen asla yavşak bir insan değilsin.
Asla yeminimi bozup LoL oynamam.
Helal.
Adamlar ne? Bunlar
Bir şey
Bravo.
Bekir
söyleyeceğim.
rezalet ama.
Bu hani böyle herkesin karakterinin 5 üstte 5 altta gözüktüğü maçın yükleme ekranı var ya.
lan.
Aa, patlamayacak mı şimdi?
Orada kendi karakterinin belli bir renkte mi gözüküyor yoksa hepsi aynı mı gözüküyor?
Kanka karakter
Evet, belli bir renkte gözüküyor.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
resimleri olarak farklı mı?
Bol keseden.
Ha. Bu Morgana oynuyormuş kanka. Hadi.
Bekir sen de bugün Treyarch Morgan oynadın.
Ela ben de bugün full Morgana oynadım.
Helal lan Bekir, kızı hiçlikte sikeceğim.
Jungle'da halledeceğim kanka.
Yok, hiçlik şeyin metası, Morgana'nın metası.
Gidelim.
O yüzden.
Ha, bilmiyorum kanka onun ne olduğunu. Özür dilerim. Esprini bok ettim için.
Yok yok, oradan değil ya.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Orman daha mantıklı geldi bana. Düşmandan kaça kaça.
Bomba dostum yolda.
Ya ah, silahla gitseydim keşke. Base'lerinden B dönüyorlar. Base'lerinden B dönüyorlar.
Geliyor.
B oynuyorlar galiba.
Gel artık be.
Ama artık bana oyunlar zevk vermiyor ya. Ben yine eski halime döndüm.
Neymiş eski hali?
Kanka çok oyun oynadıktan sonra ben böyle bir yıla yakın falan oyun hiç oynamadım ya.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Furkan Q'nu atsan oraya.
Burada da.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Help dude.
Son 10 saniye.
Şu finaller bitsin de her gün dışarıda gezeceğim orası.
Ayakta kalan son Tek tabanca.
Lan çok güzel olacaktı be. Yapamadım Bekir, gördün mü?
Biraz daha ileri atsaydı. Her gün ne dediğine Hako?
Taraf değiştiriliyor.
Lan 4 vuramadım lan.
Her gün diyorum orası gibi dışarı çıkasım var. Tövbe tamam.
Yük kalmadı.
Lan oğlum oklara nereden baktığımızı unuttum ha.
Lan oğlum. Göstermeseydim keşke.
Şifacı indi.
77.
Tamam ben de madalyonu 77 vuruyorum.
C4 nerede?
Nereye kesersin?
Bir düşman kaldı.
Vuruyorum şu an yarı canım.
İyi ki ölmedim ya.
Hoş benim oğlum.
Hop bakalım nereye kaçar.
Ya. Bu şey gibi aynı. Ne diyorum ona? Bekçi haritası gibi yapmışlar kahramanlık madalyonunu. STR şey veriyor, STR canavar veriyor. Server mi bitiyor? Benim vuruşlarım azaldı demeye başladı.
Lag var.
O soba bende.
İyi kesiyorsak sıkıntı yok. Ben artık bundan böyle döneceğim. Böyle güzel bir drop alırsam.
Oyundan atarsa bak söveceğim ama. Şimdi kesebilir miyim?
CH3 düşmüş.
E1'deyim de ben. Bakın ya Rabbim ya. Gel buraya Memire.
Herkes öldü anasını.
Ya lagını sikeceğim. Nereye keserken bari lagını.
Gün.
Düşman görüldü. Düşman görüldü. O kadar.
Çanta yolda.
Görüldüler.
Bunu böyle kesemiyoruz. Vuruşlarının yarısını misse.
Sen madalyon. Kaç K atıyordun metinlere?
Spike bende.
Burada burada burada. Help help help.
Son 30 saniye.
Zaten öyle
Nemereye bir keselim.
Dön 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 dön.
He?
B mi döneyim?
Kahramanlığı sat.
Dön dön dön, seri dön koş.
İkinciyi sattım kanka. Bu üçüne takasladım.
Senin Düşman görüldü.
Seri koş, seri koş.
Son 10 saniye.
Kanka sen kahramanlık madalyonlarını gördün mü lan?
Kanka şöyle.
Ekstra
En yüksek gelen tek tek 10 won zaten. Kimse de para olmadı.
Spike yerinde.
10 saniye la.
Ben de Çıkardım. Şimdi ikinci ruh kristalini yapacağım hızlıca.
Bir düşman kaldı.
Çok hızlı gelişeceğim yani.
Adamın bir antika yapmış bile adam.
Aa,
Kanka katakomb dönmüyorum ki. Dönsem ben de yaparım.
Nah yaparsın, onun için şans gerek. Dediğim
Kullanmadım yeterince.
Lagın zaten 1 milyon canı kaldı, hadi öl artık ya. 800, 700, 500, 400, 32,
Kaç K atıyorsun şeye?
Aa bizim adamın şey bana vurdu la.
Tamam kes. Hop öldü. Antik kuruş. Ne çıktı?
Daha da kalmadı.
Ruh kristal. Ruh kristal sandığı. Turmalin.
Oğlum çok canım sıkılıyor ama yarın geleceğim.
Son sayı.
Sandı.
Tamam.
İki tane nemere sandığı.
Gömelim
Ruh kristal sandığı.
Sandıklar- Senin alıp Discord'da atsana. Gel satma biz de yapacağız ya.
Kanka sandıkların içinde ne var? Ya mani nemere yani. Ooo nemere kristal palası var. 20 canavar 150 STR 15 ortalama. Kıyafetler.
Kanka kaldırayım seni. Havaya.
Kanka ulti basacağım direkt ya.
Yakalayamazsınız ki.
Server gitti. Geldi.
Geldi.
Eğlenmeye hazır mıyız? Bakın
Çok iyi.
Çanta yolda.
Bir şey diyeceğim. Server olmasın
Yavaşsın.
Aha süresi niye başlıyor direkt kılıcı? Aa kullanmadan kılıcın süresi başlıyor.
Çok net.
Korktu mu? Silah çıktı.
Aynen kılıç.
Hay.
Ben zehir alıp kullanacağım.
Bir düşman kaldı.
Zehir çıkarsa bana
Bomba dostum yolda.
Yeni veririm onu.
Tamam, Yavaşladı.
Palayı kullanırım. Yok yok parasını veririm. Şu an çok pahalı.
Ananı avradını.
Ben şimdi nereye gideceğim? Bir de nemere deneyeceğim lan. Şey var. Keserim ben.
Kanka biz Nemer'e bir dönek de ondan sonra yap. Ben merak ettim şu an.
Saldıranlar kazandı.
İyi.
Olan şey yapınca direkt.